Hazreti Pîr-i Mugan, Şem’-i Tâbân bir yönüyle o Kur'an-ı Kerim'i o ölçüde hallaç ederek, Üstad Necip Fazıl eşya ve hadiseleri hallaç etme tabirinde kullanırdı bunu. Tekvini emirleri hallaç etme derdi. Efendim, Kur'an-ı Kerim'i böyle bu şekilde hallaç etmek suretiyle Amentü billah ve melâiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'su ba'del mevt. Hepsi Kur'an-ı Kerim'de var. Bunların hepsini üç tane hakikate irca edebilirsiniz. Etmişler. Gazali de Hazreti Pir de irca ediyor aynı zamanda. Ama Kur'an-ı Kerim'i öyle duymak çok önemlidir. Duyurma, Kur'an-ı Kerim'i duyanların vazifesidir. Duymuşsa şayet duyuracaktır onu yani. Nasıl oluyor da insanlar böyle gafilane buna bakıyorlar? Efendim, sahabe-i kiram gibi yani, tabi nizam gibi. Bu Kur'an-ı Kerim ama gözyaşları nerede? Kalbin heyecanı nerede? Kalbin titremesi nerede? Evet. İnsanlarda o duyguyu oluşturmak lazım. Efendim, ölü ruhların elinden alarak onu hakikaten ya bir kere daha duyayım diye böyle bir namaza koşma, Kur'an'ı eline alma, öpme, başına koyma, ondan sonra da saygıyla onun karşısında iki büklüm olma. Bu zannediyorum günümüzde bu mevzuda uzman insanların, uzman dediğim kitapların satırlarında düktor, doçent, cennet, profesör, onlar değil yani esası. Ruh insanları, kalp insanları, his insanları, şuur insanları. Zannediyorum işte bu mevzuda çok ciddi tembihe ihtiyaç var. Tembihe. Israrla. Bilmiyorum tabi Kur'an-ı Kerim'i mealiyle beraber okuyorduk. Bu sabah akşamda okumak suretiyle yine yani bir cüz okunuyordu. Hiç olmazsa ayda bir kere bir hatim oluyordu. Böyle işliye işliye belki onu başkalarına efendim 15 günde bir hatim yapma duygusu aşılanmış olurdu. Hiç olmazsa ayda bir, senede 12 defa Kur'an-ı Kerim hatmetme aşılanmış olurdu.
İmam Ebu Yusuf Hazretleri nafile namazlarda bakarak okumada mahsur yoktur diyor yani. Onun özel fetvası, tercihi. Yani en azından Kur'an-ı Kerim'i öyle öyle okuma. Hatta ondan evvel de bir mealine bakma imkanı varsa, sonra namaz kılarken esasen, hani mealini düşünerek okuma değil de en azından yani ondan anlayacağı şeyleri anlama mevzu. Arkadaşlarımızın bazıları yapıyor yani şu anda bunu yapıyorlar. Yapmaya da devam etmek lazım. Yabancılaştığımız bu meseleyi yeniden bence temel mevzumuz haline, temel konumuz haline getirmek lazım. Kur'an'la yeniden bir kere daha tanışmak lazım. Bütünleşmek lazım. Aradan 1400 sene geçmiş. Elin alemin öyle uzaktan ona bakmasına mukabil bence hemen yeni bize nazil olmuş gibi. Allah Allah diyoruz bazen. Ya aynen yani bugün böyle, bugün bana iniyor gibi hislerimle o kadar örtüştüğünü görüyorum ki filan diyecek şekilde yakından onu duyma ve hissetme mevzu. Cenab-ı Hak cümleye nasip etsin inşallah Teala. Hani itikaf esas onun da kendine göre şartı var. Mescitte olması lazım orada. Füzuliyattan uzak durması lazım. Dünyeviliğe karşı sırtını dönmesi lazım. Tamamen uhreviliğe müteveccih olması lazım. Fakat hani bir de o manada olabilir yani. İzafi olarak esasen Cenab-ı Hak mecburi bizi bir halvete itmiş filan. Efendim çıkmayalım dışarıya, başkalarıyla görüşmeyelim, kendimize bir şey bulaştırmayalım filan. Aynı zamanda hakikaten Allah'la olan münasebetimiz açısından, Kur'an'la olan münasebetimiz açısından o zaviyeden kendimize bir şey bulaştırmamak lazım. Şimdi böyle hep bela, musibet, virüs saçıp dolaşıyor yani bütün. Efendim onlardan kaçarak böyle bir yönüyle Cenab-ı Hakk'ın himayesine, inayetine, siyanetine sığınma. Allah'ım bizi koru, muhafaza buyur. Bir de Kıtmir şöyle bir dua da ediyor diyorum. Allah'ım yani bize mesela Kıtmir'e, kardeşlerimize, dostlarımıza, taraftarlarımıza, mühiplerimize, sempatizanlarımıza lütfeylediğin şeyleri yani dine, imana hizmet gibi, efendim değişik yerlerde eğitim müesseseleri açmak gibi esasen insanlığı uyarma gibi ne kadar lütfetmişsen bunları nezd-i üluhiyetine emanet olarak al, sen kendin koru, başkaları ona zarar vermesin. Evet. Nezd-i üluhiyetini emanet olarak al, koru bunu, ne olur Allah. Efendim, öyle demek geliyor çok defa. Evet, inşallah öyle olur yani. Bir ölçüde öyleydi ama eğer biz hakikaten O konumun hakkını tam vermiş olsaydık, Cenab-ı Hak bazılarını musallat etmezdi. Demeli ki esasen kendimizi yeniden bir düzene koyalım. Yoksa hafiften Allah sadece başkalarını suçlamak suretiyle gıybete gireriz, iftiraya gireriz. Efendim, ayıplamaya gireriz. Hadis-i şerifte Allahümme gfir lena ve limen ihtebna. Allahümme gfir lena ve limen ayyerna. Bizi ve kendilerine hata nispet ettiklerimizi, tayirde bulunduğumuzu, ayıpladığımızı, hepsini, herkesi mağfiret buyur Allah'ım demek suretiyle bir engin vicdanla hareket etmek.